Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda size yeni bir sistemi tanıtacağım. Bu sistemin adı Faucet Crypto. E, kripto paraların e, belli sistemler içerisinden sizlere nasıl kazanacağınızı gösteren videolar çekiyoruz. Bu videolardan e, en önemlisinden bir tanesi de gördüğünüz bu Faucet Crypto sistemi. Gayet basit bir sistem aslında. E, sisteme e, aşağıda vereceğim linklerden kayıt olduktan sonra hemen karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda neler yapabilirsiniz? E, ben daha önceden yaptım. Faucet Claim dediği e, Faucet yapabilirsiniz. Biraz sonra yapacağız. Onun dışında P T C A D S dediğimiz e, belirli bir saniye karşılığında size coin veren sistemler. Örneğin az saniyeli olanlardan bir tanesine bakalım. Watch dediğimiz zaman şuradan saniyeyi bekleyeceğiz. Bu saniyeyi bekledikten sonra buraya tıklayacağız ve bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi sizi farklı bir sisteme atıyor. Bu sistemde şuradaki saniye boyunca bekleyeceksiniz. Bu saniye bittikten sonra buraya tıklamanız gerekmekte. Saniye bitti. Continue dedikten sonra kapatabilirsiniz sayfayı. Gördüğünüz gibi on iki nokta otuz dokuz coin hesabınıza eklendi. Siz diğerlerini yapabilirsiniz. Saniyeleri uzun diye ben göstermiyorum bunları. Ayrıca e, survey dediği kısım var ama yirminci levelde açılıyormuş. Aynı şekilde offer walls dediği şeyler de yirminci levelde açılıyormuş. Short links dediği var. Kısa link. Bunlarda da dört tane farklı kısa link var. Örneğin X I O'yu size göstereyim. Ee, yanlış şeyi aldık. Şunu açalım. Yine aynı şekilde belirli bir saniye bekletiyor sizi. Bu saniye bittikten sonra buraya tıklayacağız ve size böyle bir sayfaya atacak. Tabi sizde bu sayfada pek çok reklam olabilir. E, linklerin nasıl geçileceği ile ilgili pek çok video internette, YouTube'da mevcuttur. Onlardan yardım alabilirsiniz. Yani bu, bu ana sayfaları takip edeceksiniz. Gördüğünüz gibi otuz bir nokta altmış coin hesabımıza eklendi. Diğerlerini de aynı şekilde yapabilirsiniz. Mesela bundan günde bir tane, yirmi dört saatte bir tane, bundan yirmi dört saatte yedi tane yapabiliyormuşsunuz. Bundan da aynı şekilde.
Daha sonra burada challenge'lar var. Diyor ki ellinci levele ulaşınca dört yüz otuz yedi buçuk coin size verilecek. Veya yüz seviyeye ulaşınca bin yüz yirmi beş coin. Ee, ve diğer farklı challenge'lar da var burada. Bunun dışında marketten kendinize item satın alabiliyorsunuz. Hiç item satın almadım. Bir tane varmış benim. Drop Boost Position diye. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum ama basalım üzerine, ne diyor? You are about to sell. Satmak üzeresiniz diyor. This position will give you yüzde otuz iki on every item drop chance. Bir item you will earn. Diyelim ki bunu sattık. Bakalım kimse alacak. Tam ne işe yaradıklarını bilmediğim için e, şeyleri de bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Daha sonra e, burada farklı şeyler de varmış. Commission Gold Range. Gerçekten ne işe yaradığını bilmiyorum ve ilk defa görüyorum bunları ben de. Bunlar yeni gelmiş sisteme. Daha sonra e, buradan kendinize reklam da verebilirsiniz. E, Support Center dediği destek merkeziyle görüşebilirsiniz herhangi bir sorun olduğunda ve e, withdraw dediği çekme işlemlerini buradan yapıyoruz. E, nasıl yapıyoruz? Burada mesela empty diyor Bitcoin Cash. Empty dediği boş yani. Bunları e, stok dışı olduklarından dolayı stok olmadıkları zaman olmadığı için çekemiyorsunuz. Mesela Bitcoin'de FaucetPay kısmı açıkmış. Buna withdraw diyelim. Ancak burada da şöyle bir sıkıntı var. Minimum bin coin istiyor. bin coin olduktan sonra çekim işlemi yapabilirsiniz. Ee, daha ileriki zamanlarda bunun ben e, bin yapıp size göstereceğim, bin coin yapıp hatta bin elli coin yapıp çekim işlemini göstereceğim. Hani geliyor mu gelmiyor mu? Ee, gelecek büyük ihtimalle. Nasıl olduğunu size göstereceğim onu. Ondan dolayı e, içiniz rahat olsun diyorum. E, bunun dışında sistemde farklı ne var? Dashboard'a bir gidelim. Mesela Read'e tıklayayım. Aynen. Şu şeyi yapalım. Faucet kısmını yapalım. Bakalım ne kadar verecek. Ayrıca yukarıda üç yüz yirmi sekiz nokta seksen iki coins coin'imiz varmış. Bunların toplamı yirmi sekiz Satoshi'ye denk geliyormuş. Gördüğünüz gibi Faucet'ten de bu şekilde çekim yapabiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Açıklamada linkler mevcut. Oradan kayıt olarak bana da küçük bir komisyon kazanmamını, kazanmamı sağlayabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler diyorum. Ee, bunun dışında FaucetPay'in ana sayfasına gelirsek e, burada da e, iyi ilerliyoruz. E, size söylemiştim bir önceki seferde sekiz bin sekiz yüz kırk bir Satoshi civarında bir Bitcoin'e sahibiz. altı buçuk dolar ediyor. E, ve diğerleri de aynı şekilde devam ediyor. E, en son çekim yaptığım Coinpayu sitesini size göstereyim. Hemen onu da göstereyim size ki şey yapmasın. Withdraws. Aynen. FaucetPay bin altı yüz kırk sekiz Satoshi çekmişim ve paid diyor. Ödendi diyor. Hemen bakalım şuradan da kanıtlayalım. E, Coinpayu o ayın on yedisinde çekim işlemi yapmışız. on altısında çekim işlemi vermişiz. Ayın on yedisinde on yedisinde bize ulaşmış bin altı yüz kırk sekiz Bitcoin. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Tüm sistemler, bütün kazanma sitelerinin linkleri aşağıda mevcut. Oralardan kaydolursanız tekrardan beni çok memnun edersiniz. Hoşça kalın.